Merhaba. Borsa Treni kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda görülen yasal sorumluluk yazısını okumadan videoya geçmeyiniz. Bu ve benzeri içeriklerin daha fazlasına ulaşabilmek adına kanalımıza abone olabilirsiniz. Analizini yapmamızı istediğiniz hisseleri de yorum kısmından bize yazabilirsiniz. Evet, bugün günlerden cuma. Saatlerimiz 4'e 12 geçiyor. Al sinyali veren hisselerimiz var mı diye hızlı bir şekilde bakalım. Seans bitmeden videomuzu sizlere yetiştirmeye çalışalım. Bugün bizim büyük, sermayesi büyük olan şirketlerimiz içerisinde al sinyali veren bir şirket çıkmamış. İndikatörlerimizin al sinyali vermediği halde bizim yükseleceğini öngördüğümüz hisselere bir bakalım. Neden Türk Hava Yolları'nı seçtik? Hemen açıp inceleyelim. Türk Hava Yolları'nın trend çizgisi bu şekilde. Normalde buraya kadar değmesi bekleniliyordu. Güçlü bir desteğimiz de burada var. Yani ya 261'de ya da 256'ya kadar Türk Hava Yolları'nın biz gelmesini bekliyor idik. Fakat bugün yukarı doğru çıkışa başlamış durumda. Al sinyalini bize bu hisse ne zaman verir normal şartlarda? Bu sarı ve mavi çizgimizin üstüne geçmesi gerekiyor. Yani bu hissenin aslında pazartesi günü de şurada açtığı takdirde gerçek bir al sinyali bize vermiş olacak. Ama şu an sermayemiz varsa, alacak hisse de bulamıyorsak, yani bu yarım bir sinyalimiz söz konusu. En azından bir önceki tabanın üstünde. Bir önceki taban seviyemiz 268.75 iken bugün 270'e gelmiş taban. Yani bir ışık yakmış aslında bu Türk Hava Yolları. Biliyorsunuz zaten bizim endeksimizin en sağlam şirketlerinden. Burada bize yani yükselişi devam etmezse pazartesi günü biraz bekletebilir. Ama ben yükselişe devam edeceği kanaatindeyim. Türk Hava Yolları'nı geçtik. Aselsan'a bakalım. Aselsan'da da bir kanal çizgimiz var. Bu kanal çizgisinde tabana normalde dün değmiş kabul ediyoruz. Değdikten sonra bugün yükselişe geçmiş. Tam bir sinyal indikatörümüzün bir tanesi vermiş. Yani bu çizgilerin üzerinde kalırsa bu mum sinyali vermiş sayılıyor. Diğer indikatörümüz buraya eklenmemiş. Ona bir bakalım. Diğer indikatörümüzü de ekledik. Gördüğünüz gibi içi boş bir ok işareti var. Buradaki gibi dolu değil. Bu ne manaya geliyordu? Bu yarım al sinyali vardı. Eğer bu hisse muhtemelen şu seviyeye gelmiş olsaydı içi bunun dolacaktı. Tam al sinyali vermiş olacaktı ki şu anda hızlı bir yükselişle o seviyelerde gelmekte. Aselsan'ı da biz güçlü şirketler arasında, yani en azından bu hafta için alınabilecek şirketler arasında görüyoruz. Bunu da kapatalım. Bir diğer şirketimiz BİM. BİM'e baktığımız zaman ne görüyoruz?
İndikatörümüzün bir tanesi evet al sinyali vermiş. Diğer indikatörümüz 2 hafta öncesinden sat sinyali vermiş, henüz ala geçmemiş. Ama bugün BİM bir önceki günün zirvesini de aştığından dolayı bizim için al sinyali vermiş durumda. Umarım pazartesi düşüşe geçmez. Bu şekilde yoluna devam eder. Nihayetinde güçlü bir şirket alınabilecek konumda gibi duruyor. Diğer hissemiz Pegasus. Pegasus da şu andaki bulunduğu fiyat bir önceki günün üstünde yer alıyor. Bu ince mumu saymazsak kalın mumun üzerinde şu anda. Al sinyali var mı? İki indikatörümüz de al sinyalini vermemiş. Yani henüz bu çizgilerin üstüne geçmemiş. Pazartesi yükselirse bu çizgilerin üstünde yer alacak. Ve pazartesi bu içi dolu mavi okumuzda burada muhtemelen göreceğiz. Ama biz bir adım önceden sezmişsek eğer umarım yükselişe geçmiştir. Ve burada bu hisse alınabilir. 227.20 TL'den bu hisse alınırsa gidebileceği yer neresi olur bakalım. Gidebileceği yer 268'e doğru gidebilir. En kötü ihtimal nereye gider? Şöyle bakalım. Rengini değiştirelim. Tam okuyamadık. Beyaz yapalım. Evet, 255.76 TL'ye buradan yolu gözüküyor. Buraya kadar çıkacağını düşünüyorum. Evet, bu hissede güzel hisselerimiz arasında. Taramalarımız neticesinde tabii bizim Ege'nimiz vardı. Daha önceden takip altına aldığımız. Onu da yeri gelmişken inceleyelim ve videomuzu sonlandıralım. Şimdi günlük grafiğimizi açtığımız zaman Ege'nin hissesinde bizim bugün izlediğimiz nokta 9819 noktasıydı. Bu noktanın altına düşmediği sürece bu hissede umut devam ediyordu. Yukarı bir sıçrayış da bulunabilirdi. Fakat bu çizgimizin altına düştüğünden dolayı artık bu umudu kaybettik. Bu hissenin altta destek noktası var mı? Hani buralarda bu hisseyi tutabilecek bir şeyimiz var mı diye bakalım sol tarafa. Maalesef tutabilecek bir nokta yok. Yani şöyle bakıyorum. Yani şurası var tutabilecek ki o da zaten 8000 kaçmış bakalım. 8671 seviyesine kadar iniyor. Yani hadi inmesin desek şuraya gelir. Biraz yukarıya çıksın. Şuraya.
O da yine 8969 yapıyor. O sebeple bu hissenin düşmesi şu anda öngörülüyor. Düşmeye devam edecek gibi duruyor. Düşmeyi ne zaman bırakır? Eğer piyasada bir rally başlarsa düşmeyi bırakır. Onun dışında hisse şahsi olarak bir kap atarsa, güzel bir haber hisseyle alakalı duyulursa o zaman dönüş yapar. Ama şu anda hissenin bir hikayesi yok, bir kap yok, hiçbir şey yok. O yüzden hareket olmaması doğal. Bu hareketsizlikte bu hisse aşağıya doğru gidecektir. Elinde bu hisse olan kişiler şu açıdan düşünebilirler. Biliyorum ki bu hissenin yatırımcıları genelde uzun dönem yatırımcısı. Yani genelde al sat yapmıyorlar. Bu durumda hissede atıyorum ellerinde 100 adet Egean hissesi var. Buradan satarlarsa ki eğer bu hisse aşağıya düşerse matematiksel anlamda aşağıda tekrar bu hisseyi aldıkları zaman ne olacak? Lot sayılarını yükseltmiş olacaklar. Yani ben olsam bugün 18.55'te buradan satıp diğer 4 hisseden alım yapabilirdim. Ama kesinlikle biz burada al sat tavsiyesi vermiyoruz. Tamamen kendi kararınızdır. İyi düşünüp ona göre karar vermeniz gerekiyor. Yani pazartesi bu hisse yükselmeyecek manasına gelmiyor. Fakat dediğim gibi bu hisse de teknik bir şekilde çalışıyor. O tekniğe göre de maalesef hissenin yönü şu anda aşağıyı gösteriyor. Evet, bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar. 4 tane yükselecek hissemiz var. Bir tane takipteki hissemiz de şu an düşmekte. Onun haricinde 4 tane daha 5 tane hissemiz var. Galata Wind, Kordsa, Şok Market, Türk Telekom, Ülker gibi. Fakat bunlar henüz al sinyali verememişler. O yüzden bugün bu hisselere değinmedik. Hafta sonu yine bir genel değerlendirme yaparız. Kapanışta bazı hisseler bizi şaşırtabilir. O yüzden yarın tekrar değerlendirme videosu çekeriz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü kanalımız yeni bir kanal. Henüz yeni büyüme aşamasında. Değerlendirmemizi istediğiniz bir hissede varsa bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.